Yıllar sonra Ebu Cehil'in oğlu İkrime Müslüman olmak için peygamberin huzuruna doğru yürüyor. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bakıyor ki İkrime geliyor. Dönüyor yanlarındakilere diyor ki bakın gelen İkrime'dir. Çok büyük ihtimalle Müslüman olmaya geliyor. Bundan sonra onun yanında babası Ebu Cehil hakkında konuşmak yok. Ebu Cehil için bunu söylüyor. Ebu Cehil için konuşmak yok. Çünkü ölünün arkasından konuşmak ölüye bir fayda zarar vermez. Ama yaşayanlar, hayatın içerisinde olanlar bundan rahatsız olurlar. Merhameti görüyor musunuz Allah aşkına? Biz bu merhameti bir yansıtabilsek var ya, inanın bugün hem İslam dünyasında hem de bizim dışımızdaki dünyalarda fevç fevç insanları İslamiyet'e kazandıracağız.